Tebrik ettim onları. Sonuçta bir maçı çevirdiler. İyi yolculuklar diledik ve bütün ekip arkadaşım Ankaragücü'nün tünelin girişinde beklerken işte onlara da iyi yolculuklar, tebrikler, yapabileceğimiz bir şey var mı gibi. Onlar da bize yapıyor. Biz de çok da mükemmel bir şey yaptığım için söylemiyorum. Yani artık olması gerekenler ve gerçekten bizim de rakip statlarda alıştığımız diğer teknik adamların, antrenörlerin bize gösterdiği ilgiyi biz de onlara göstermek isterken tabii nahoş bir karakter, bir camiaya, bir şehre ağza alınmayacak küfürlerle maalesef koridora girdi, sağa solu tekmeledi. Ve ben de hocanın bunu bilmesini istedim. Yani takımındaki bu kişinin davranışlarını bilmesini istedim. Ona da bunu ilettim. O da gerekli şeyleri söyleyeceğini ve benim sakin olmamı, onun bu konuyu halledeceğini, oyuncusuyla konuşacağını söyledi.
Bu sporcu yerli mi yabancı mı?
Sporcu değil, insan. Sporcu böyle bir şey yapmaz çünkü. Sporcu görünümlü. Sportmen görünümlü, sporcu görünümlü. İnşallah o da düzelir. İnşallah bu onun yapmış olduğu son fevrilik olur. Çünkü kazanabiliriz. Herkes hata yapabilir ama onun hatalarının geçmişi de bayağı kalabalık. İnşallah diyorum o arkadaşımız da bu taşkınlığından sonra artık ya yeter, sahiden de bu durumlar hoş değil, bir daha da böyle bir görüntü vermeyeyim demiştir. Ben de hocasıyla görüştüm ve Emre Hoca olayın kontrolünün onda olduğunu söyledi.